Bahsettiğimiz gibi seni çok merak ediyor takipçilerimiz. Seni çok cana yakın bulmuşlar. Çok e, babacan bulmuşlar. Keçilerini de merak ediyorlar. E, Zeki abi bu keçileri nereden edindi? Yani diye soruyorlar. Önce onu sorayım size. Nereden geldi bu keçiler? Bu
Şimdi bu keçiler, bu Akhisar var bizim burada ilçe.
evet.
Akhisar'da bu Çınarlı Kapı'da evlerde bakılan keçilerden aldım ben bunları.
Ha, sürü keçisi değil.
Sürü keçisi değil. Ee, bu keçilerin özelliği safkan oluşu. Safkan Maltız. Ben sadece hobi amaçlı bakıyorum. Yani bu ırk saf kalsın, korunsun diye.
Evet. Evet abi.
Ee, kendim hobi amaçlı bakıyorum. Bu değerli YouTube izleyicilere lütfen yani e, satın almak için talepte bulunmasınlar.
Yorum yapmaz.
E, sadece hobi amaçlı bakıyorum.
Evet.
E, amacım sadece e, bu keçilerin ırkını safkan kalarak devam ettirmek. Ama ileriki yıllarda sürü çoğalır. Yani benim hobimi aşarsa o zaman, o zaman ancak o